Selamünaleyküm, Lif Uzmanı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere daha önce uzunlu çalışmış olduğum modelimin kesesini çalışacağım. Şöyle bir alt zeminimi hazırladım ben. Üst zeminde yine beraber öreceğiz. Aynı renkleri kullanıyoruz. Beyaz, yeşil. Yine süsleme aşamasında inci kullanacağız. Tığım beş numara bir nokta elli milimlik silikon saplı bir tığ. İğneye ve makasa ihtiyacımız var. Dikim aşamasında elinize yatkın her türlü tığ numarasını kullanabilirsiniz. Modellerimi şöyle örmüş olduğum parçaları kenara alıp yeni modelime başlayayım. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Abonelik ücretsizdir. Abone olup zil sesini aktif hale getirirseniz en yeni videolarımdan haberdar olmuş olursunuz. altı adet zincir çekerek model yapımına başlıyoruz. altı adet zincirimi çekip ilk zincirin içerisine batarak bir yuva oluşturdum. İpimi uzatıyorum. Yuvamın içerisine bir fıstık yapıp kapatıyorum. İki zincir çekip aynı yuvanın içerisine bir fıstık daha yapıyorum. Kapatıyorum. İki zincir çekip aynı yuvanın içerisine bir fıstık daha yapıyorum. Kapatıyorum. Tekrar iki zincir çektim. Yine yuvamın içerisine bir fıstık daha yapıp kapatıyorum. İki zincir çekip beşinci fıstığımı da yapıp kapatıyorum. İki zincir çekip altıncı fıstığımı da yapıp kapatıyorum. İki zincir çekip ilk fıstığımın tepesine batarak birinci sıramı tamamladım. Fıstığımın tepesine olduğum yere yani bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. Aynı fıstığımın tepesine, dibine batıp ikisini beraber kapatıyorum. Tekrar iki zincir çekip bir sonraki fıstığımın tepesine batıyorum, kapatıyorum. Aynı fıstığımın tepesine ve dibine batıyorum. İki fıstığımı beraber kapatıyorum. İki zincirimi çektim. Bu şekilde diğer fıstıklarımın üzerine de aynı işlemi uygulayarak sıra sonuna kadar gelelim. Sıramızı tamamladık. İkinci sıramız, üçüncü sıramıza başlıyoruz. Buraya bir tane fıstık yapıyorum, kapatıyorum. Aynı fıstığımın tepesine, dibine ve karşıya batıyorum. üç fıstığımı beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye ve dibine batıyorum. Yine iki fıstığımı beraber kapatıyorum. iki zincirimi çekip bir sonraki dilimin ilk fıstığına bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Aynı fıstığın tepesine, dibine ve karşıya bir fıstık yapıyorum. üç fıstığımı beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum. iki fıstığımı beraber kapatıyorum. iki zincirimi çekip bir diğer dilime geçiş yapıyorum ve tüm dilimlerde aynı işlemi uygulayarak üçüncü sıramızı tamamlayalım. Üçüncü sıramızda tamamladık. iki zincir çekiyorum. İlk yapmış olduğum fıstığın tepesine batıyorum. İpimi uzattım. Olduğum yere bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. Aynı fıstığın tepesine, dibine, karşıya batıyorum. üç fıstığımı beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye, dibine ve karşıya batıyorum. Yine üç fıstığımı beraber kapatıyorum. Tepeye ve dibine batıyorum. iki fıstığımı beraber kapatıyorum. iki zincirimi çekip bir sonraki dilimimin ilk fıstığına bir fıstık yaparak devam ediyorum. Dördüncü sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Fıstık sayımız burada üçe çıktı. Bu işlemi her seferinde aynı şekilde tekrarlayarak fıstık sayımız ta ki yedi olana kadar örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi fıstık. Kaldığımız yerden devam edelim. Hemen kesemizin ağız kısmını yapalım. üç sıra daha öreceğiz. Olduğum yere bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Aynı fıstığın tepesine, dibine, karşıya batıyorum. üç fıstığımı beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye Dibine, karşıya batıyorum. Yine üç fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Bu şekilde ilk dilimimin sonuna kadar geliyorum. Sıramızın sonuna geldik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane fıstığımız var. Buraya hemen bir tane artırma yaparak fıstık sayısını sekize çıkarıyorum. Bir fıstık tepeye, bir fıstık dibine. İki fıstığımı beraber kapatıyorum. Birinci sıramızı bitirdik. Bir zincirimi çektim. Modelimi çeviriyorum. Yine tepeye bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. Aynı fıstığın tepesine, dibine, karşıya. üç fıstığımı beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye, dibine, karşıya. Yine üç fıstığımı beraber kapatıyorum. İkinci sıramızı da sıra sonuna kadar gelelim. Sıramızın sonuna kadar geldik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane fıstığımız var. Bir tane daha arttırıyorum ve dibine batıyorum. Fıstık sayımı dokuza çıkarıyorum. Tekrar modelimi çevirdim. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum, kapatıyorum. Aynı fıstığımın tepesine, dibine, karşıya batıyorum. üç fıstığımı beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye, dibine, karşıya batıyorum. üç fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Yine hiçbir değişiklik yapmadan sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonunda bir tane arttıralım ve fıstık sayımızı ona çıkaralım. Kesemizin hem alt parçasını hem üst parçasını tamamladık. İki kesemizi şöyle ters yüzleri birbirine değecek şekilde çeviriyorum. Üst üste getirdim. Yine beyaz ile devam ediyoruz. Bir zincirimi çektim. Köşeden iki modeli birbirine öncelikle tutturuyorum. İpimi uzattım. Bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Alttan bir önden bir arkadan alarak sabitliyorum. Tekrar aynı yere bir fıstık yapıyorum. Bir önden bir arkadan batıyorum. Tekrar bir fıstık yapıyorum.
Kapatıyorum. Bir önden bir arkadan batıyorum. Bir zincirimi çektim. Bir sonraki iki fıstık tepesine bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. Aynı yere ikinci fıstığımı yapıp kapatıyorum. Üçüncü fıstığımı yapıyorum, kapatıyorum. Dördüncü fıstığımı yapıyorum, kapatıyorum. Beşinci fıstığımı yapıp kapatıyorum. Hiç zincir çekmiyorum aralarda. Bir sonraki iki fıstığı hem önden hem arkadan batarak sabitledim. Tekrar üzerine aldım. E, gerilme olursa buralarda bir zincir çekebilirsiniz. Ben çekmiyorum. Üzerine aldım. Bir sonraki araya yine bir tane fıstık yapıyorum. Fıstıklarımı iki sefer doldurdum. Hiç zincir çekmeden ikinci fıstığımı yapıyorum. üç, peş peşe beş tane fıstık yapıyoruz. dört ve beş. Kapatıyorum. Bir sonraki araya batıyorum. Tekrar üzerine aldım. Bir sonraki araya yine fıstıklarımı yapıyorum peş peşe. iki, üç, dört ve beş. Kapatıyorum. Bir sonraki araya batıyorum. Tekrar üzerine aldım. Yine bir sonraki araya peş peşe beş tane fıstık yapıyorum. Hiç aralarına zincir çekmeden. dört ve beş. Kapatıyorum ve bir sonraki araya batıyorum. Bu işlemi tüm modelimin etrafını dolanarak şuraya kadar yapıyorum. Burada yine yukarıya doğru üç fıstıkla eklememi yapıyorum. Ağız kısmına da aynı modeli uygulayarak etrafını geçip ipimizi koparıyoruz. Yeşil ipimizle de modelimizin kenarına bir sıra diğer modelde olduğu gibi zincir çekeceğiz. Bir zincirimi çektim. Şu köşeden girişimi yapıyorum. İki zincir çekip fıstık arasına batıyorum. Bir zincir çekip bir sonraki araya batıyorum. Bir zincir çekip bir sonraki araya batıyorum. Bir zincir çekip bir sonraki araya batıyorum. İki zincir çekip buradaki araya batıyorum. Tekrar iki zincir çekip bir sonraki araya batıyorum. Bir zincir çekip bir sonraki araya, bir zincir çekip bir sonraki araya batıyorum. Bir zincir çekip bir sonraki araya batıyorum. İki zincir çekip buraya batıyorum ve modelimin etrafını yine bu rengimizle geçiyoruz. Ben e, kenar e, kesemi şöyle kenara alacağım. Daha sonradan e, tamamlanmış halini sizlere göstereceğim. Orta motifini örmek istiyorum.
Orta motifi ördükten sonra devam edeceğiz. İpimizi de kenara alalım. altı adet zincirimi çekiyorum. altı zincirimi çektim ve ilk zincirimin içerisine batarak yuvamı oluşturuyorum. İpimi uzattım. Fıstıklarımı dolduruyorum. beş ve altı sefer doldurdum çünkü dolgun olmasını istiyorum. iki zincir çektim. Bir sonraki aynı yuvanın içerisine ikinci fıstığımı da yapıyorum. Yine altı sefer doldurarak kapatıyorum. iki zincir çektim. Bu şekilde yuvamın içerisine toplamda altı tane fıstık yapıyorum. Modelimizin orta kısmını tamamladık. Bir zincirimi çektim. Yapmış olduğum modelin herhangi bir fıstık tepesinden ben kaldığım yerden devam ediyorum. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Tepeye bir tane fıstık yapıyorum. Ve dibine bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. İki zincir çekip bir sonraki dilime yine bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Aynı fıstığın tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Ve dibine bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. İki zincir çektim. Bir sonraki fıstık tepesine yine bir tane fıstık yapıp kapatıyorum ve tüm modelin etrafına ve dilimlerin tepesine bu işlemi uygulayarak sıramızın sonuna gelelim. Sıramızı tamamladık. Bu şekilde. İki zincirimizi çekip fıstığımızın tepesine sabitliyoruz. İpimi uzatıyorum. Bir tane fıstık yapıyorum. Ve karşıya bir fıstık daha yapıyorum. Dörtlü doldurdum fıstıklarımı. İki fıstığımı beraber kapatıyorum. Dört zincir çekip dibine batıyorum. İki zincir çekip karşıya geçiyorum. Tekrar ipimi uzattım.
Fıstığımı yapıyorum kapatmadan karşıdan bir fıstık daha alıyorum. İki fıstığımı beraber kapatıyorum. dört zincir çekip dibine batıyorum. iki zincir çekip karşıya batıyorum. Tekrar tepeye fıstığımı yapıyorum. Karşıya fıstığımı yapıyorum. İki fıstığımı beraber kapatıyorum. dört zincirimi çektim. Dibine batıyorum. Ve diğer kalan üç dilime de aynı işlemi uygulayarak sıramızı tamamlayalım. Yeşil kısmımızı tamamladık. Herhangi bir fıstığın tepesine batıyorum. Tam tepe noktaya. İpimi uzattım. Pardon, orta noktadan başlayacaktık. Eşim bir şey söyleyince kafam karıştı. Şöyle aradan ipimi sabitledim. dört zincir çekiyorum. Fıstığımın tepesine bir fıstık yapıyorum. Yine dört sefer doldurdum ki güzel dolgun dursun diye. Bir zincir çekip aynı yere ikinci fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekip aynı yere üçüncü fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekip aynı yere dördüncü fıstığımı da yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekip aynı yere beşinci fıstığımı yapıp kapatıyorum. Toplamda peş peşe beş fıstık yapıyoruz ve aralarına birer zincir çekiyoruz. dört zincir çekip dibine şu ara noktaya batıyorum. Direkt batıyoruz. dört zincir çektim, yine fıstık tepesine fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Aynı yere tekrar fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekerek aynı yere tekrar fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı yere dördüncü fıstığımı da yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çektim. Aynı yere beşinci fıstığımı da yapıp kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim ve ara noktaya batıyorum. Tekrar bir dört zincir çekiyorum. Üzerine aldım. Bir sonraki tepeye yine bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum, bir zincir çektim. Aynı tepeye bir fıstık daha yapıyorum. Kapatıyorum, bir zincir çektim. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Kapatıyorum, bir zincir çektim. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum.
Kapatıyorum. Bir zincir çektim. Aynı yere son fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. dört zincir çekip araya batıyorum ve diğer dilimlere de aynı işlemi uyguluyoruz. Diğer dilimlere geçmeden önce ben şu pembe kısmı da sizlere göstereyim. Daha sonra motifimizi tamamlayalım. Pembe zincirimi, ipimi bir zincir çekerek başladım. Aradan ipimi sabitliyorum. dört tane zincir çekiyorum. İlk fıstık arasına batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı sefer dolduruyorum. Hatta yedi de doldurabilirsiniz. Daha güzel durur, daha dolgun durur. İpiniz kalın ise altı yeterli. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört doldurup dibine batıyorum. Tekrar bir dört dolduruyorum. Bir sonraki araya batıyorum. Yine fıstığımı yapıp kapatıyorum. dört doldurup dibine batıyorum. Tekrar bir dört doldurdum. Bir sonraki araya yine fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. dört doldurup dibine batıyorum. Tekrar dört dolduruyorum. Araya batıyorum. Kapatıyorum. dört doldurup dibine batıyorum. dört doldurup araya batıyorum. Pardon, dört zincir çekip araya batıyorum. dört zincir çekip diğer fıstık tepesine geçiyorum. Buraya sabitledim. Her dilime aynı işlemi uygulayarak sıralarımızı ve motifimizi tamamlayalım. Modelimizin ağız kısmını ve kenarlarına şu şekilde yeşil ile geçtik. Son olarak da motifimi dikeceğiz. Ee, ben motifi baştan diksek, yani kenarlarını yapmadan diksek daha iyi olurdu. Ee, çünkü alt parçaya geçme ihtimali var ama şöyle elimizi yerleştiririz alta, ee, dikeriz. Eğer zorlanırsanız alt parçayı eklemeden bu dikme işlemini yapın. Şu şekilde yerleştirdikten sonra buraya incimi takıyorum.
Tekrar şöyle alttan diğer parçaya batırmamaya özen gösterin. Şöyle kaldırarak yaparsanız dikmeniz daha rahat olur. Ve karşıya geçiyorum. Bir inci daha takıyorum. Yine aynı şekilde her çiçek bir dilime denk gelecek şekilde buraya yerleştiriyorum. Ve şöyle orta kısımdan çıkıyorum. En ortaya da incimi takıp dikiyoruz ve sabitleme işlemini gerçekleştiriyoruz. E, modelimiz bu şekilde. Ben hemen orta çiçeği dikip e, sabitleyeyim. Kesemizi tamamladık. Şu şekilde göstereyim. Yine uzun parçamızı da örmüştük. E, kısmet olursa inşallah e, yuvarlağını da e, örerim. En kısa sürede şekilde göstereyim sizlere. Benimle birlikte ördüğünüz için teşekkür ederim. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle.